Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde S Q L Server prosedür konusunu işleyeceğiz. Prosedür nedir, ne değildir? Önce bundan bahsetmek istiyorum. Prosedür, e, uygulamış olduğumuz prosedürün içerisindeki sorguları daha kısa isimlerle uygulamamızdan çağırmamızı sağlar. E, bu sorgular insert olabilir, delete olabilir, update olabilir ve bunun dışarısı, e, bunun dışında S Q L'in kendi içerisindeki kuralları da e, içerisine gömüp e, çalıştırabileceğimiz bir metottur. Şimdi e, birkaç prosedür örneğiyle dersimize başlamak istiyorum. Şimdi burada e, testimizde ele alacağımız üyeler e, tablomuz var. Biz prosedürümüzden üyelere e, veri göndereceğiz. Yani yeni bir üye kaydı yapacağız. Şimdi uygulama tarafından e, birçok yerden üye kaydı gönderiyorsak, bu üye kaydımızda farklı tablolara da işliyorsa bunu prosedür haline getirerek e, sadece prosedürümüze gerekli parametrelerle veri göndermemiz yeterli olacaktır. Bu bize ne kazandıracak peki? Şimdi üyeler tablomuzda bugün örnek veriyorum beş tane alanımız var. Yarın yirmi beş tane alanımız olacak. Haliyle biz bu alanları normal şartlarda prosedür kullanmasaydık bütün formlarımızda gidip güncellemek durumunda kalacağız. Ee, tabii bu da ciddi anlamda bize hataya açık bir e, olay çıkaracak. Yani son derslerimizde zaten ele aldığımız e, en büyük unsur bu. E, yüksek performans ve daha az hatalı uygulamalar. Tabii sorgu server tarafına, S Q L Server tarafına döndüğü için de e, daha yüksek bir performans alacağız. Şimdi üyeler tablomuza e, üye ekleyeceğimiz prosedürün örneğimizde dersimize başlayalım dersiniz. Öncelikle create proc yazıyoruz. Prosedürün kısaltılmış hali. Daha sonra prosedürümüzün ismini yazıyoruz. Üye ekle diyoruz. Burada dilerseniz e, parametre girerek e, bu parametreleri zorunlu kılabilirsiniz. Prosedürler geri değer döndürebilir. E, bu konunun da altını çizmek istiyorum. Öncelikle bakalım üyelerimizde hangi tablolar varmış. Üyelerimizde üye adı, e, e-posta, telefon ve üyenin grubu varmış. Şimdi burada e, bunlara birer değişken atayarak, çünkü her e, ekleyeceğimiz üye ismi birbirinden farklı olacaktır. Haliyle biz bunları e, eklemiş olduğumuz parametrelerden ve değişkenlerden e, besleyeceğiz. Buraya tablo isimleriyle aynı yapıyorum. E, yalnız böyle bir zorunluluk yok. Bilginiz olsun. Nvarchar elli diyelim. Yine nvarchar elli diyelim. Burada bu şekilde. Burada grup.
Şimdi burada dikkat edeceğimiz unsur şudur. Ee, burada create prosedür dedik. Prosedürümüzün ismini yazdık ve değişkenlerimizi tanımladık. Değişkenlerimiz e, at işaretiyle başlayacaktır. E, ve değişkenlerimizin burada tablonun karakter tiplerini de eklemek durumundayız. Aksi takdirde zaten hata verecektir. Şimdi buraya da iniyoruz. As, begin ve end diyoruz. Şimdi bu alan bizim sorgumuzun çalışacağı alan. Yani bu prosedürümüzü çalıştırdığımızda çalışacak alan bu alan. Şimdi buraya sorgumuzu yazacağız. Insert into diyoruz. Üyeler. Burada da gelen değerleri yazacağız. Üye adı, telefon, pardon üye adı, posta diyelim. Telefon ve üyenin grubu. Şimdi burada görüldüğü üzere bir insert sorgusu yazdık. Ee, ve ama değerlere buradaki parametreleri ekledik. Şimdi bu işin esprisi nedir? Biz bunlara parametre gönderip e, buradaki prosedürümüzü çalıştıracağız. Tabii bu temel bir örnek olduğu için şimdi prosedürün içeriği çok daha konsept örnekler e, mümkün. Bu dersimiz prosedürün giriş dersidir. E, bir prosedür oluşturup e, prosedürün terimlerinin ve manalarının ne anlama geldiği konusunda bilgi vermek istedim. Bunun dışında ilerleyen derslerimizde prosedürle alakalı daha konsept örnekler vermeye çalışacağız. Şimdi prosedürümüzün kısaca mantığı bu şekildedir. Bu alandaki sorgu bizim gönderdiğimiz parametreler doğrultusunda çalışacaktır. Şimdi prosedürümüzü kaydedelim derseniz. Şimdi şunu bir çalıştırmaya çalışalım. Bakalım ne diyecek. Bakın. Burada bir parametre var. E, parametre göndermediniz diyor. Şimdi biz uygulamamızdan göndereceğimiz sorgumuzun e, parametre bölümüne parametre ekleyerek göndermek durumundayız. E, ne yapacağız? Burada bir üye adı istiyor. Ahmet olsun. Bir mail istiyor. ahmet et ahmet nokta com olsun. Daha sonra bir telefon numarası istiyor. Olsun. Ve bir üye grubu istiyor. User olsun. Görüldüğü üzere burada eklendi mesajını aldık. Bakalım.
Evet, kaydımızın eklendiğini gördük. Şimdi dilerseniz bir de bu kaydı güncelleyen bir prosedür yazalım. Yine create proc yazıyoruz. Burada örneğin bir üyenin grubunu değiştiren basit bir prosedür yazalım dilerseniz. Burada sadece I D yeterli olacaktır. Bu kez de update diyoruz. Nereden? Üyeler tablomuzdan. Grup diyoruz. Tabii yeni grubumuzu da gönderelim hatta. Sadece I D yeterli dedik ama grup grupta gönderelim dilerseniz. Grup dedik. Eşittir grup dedik. Hangisi peki? Where dedik. I D eşittir parametremizden gelen I D dedik. Tabii prosedürümüze bir isim vermedik. Buna da üye düzenle diyelim. Kaydettik. Tabii yine bunu çalıştırmaya çalıştığımızda bizden parametre isteyecektir. Ne yapalım? Ee, I D'miz zannedersem birdi. Evet, bir I D. Şimdi üye düzenle prosedürümüzü çalıştırdık. İlk e, parametremizi gönderelim. bir olsun I D'miz. İkinci parametre ise üyenin grubuydu. Bunu da admin yapalım. Bakalım ne diyecek. Şu an değişikliği yaptığını söylüyor. Bakın grubun admin olduğunu görmekteyiz. Sadece kısaca bir e, sorguyla buradan, daha doğrusu prosedürün içerisindeki sorguyu kısa bir isimle çağırma metoduyla. E şimdi dilerseniz bir de bunu silelim. Yine aynı mantık. Create proc diyoruz. Üye sil. Bu kez delete sorgumuzu çalıştırıyoruz. Üyeler tablomuzdan diyoruz. Peki hangisini diyoruz? Where I D eşittir prosedürümüzden gelen parametredeki I D diyoruz. Burada yine üye sil diyelim. Parametremizi gönderelim. Bir I D'li üyenin silinmesini istedik. Bakalım silinmiş mi?
Görüldüğü üzere silindiğini görüyoruz. Şimdi mantık olarak e, görüldüğü üzere yazdığımız prosedürlerin aslında hepsi aynı tip prosedürdür. Yani e, bahsetmiş olduğumuz trigger dersindeki gibi delete, update farklı değildir. Ancak içerisine yazmış olduğumuz sorgular e, bu prosedürün niteliğini belirlemektedir. E, dersimizin başında anlattığımız gibi prosedürler geri değer de döndürebilir. E, bunun akabinde prosedürlerden bilgisayarımızla, daha doğrusu uygulamanın çalıştığı bilgisayarla alakalı bazı bilgiler de alınabilir. Bu prosedürler trigger'ın arkasında çalıştırılabilir. Ee, oldukça yararlı bir e, araçtır. Özellikle web tabanlı program e, üreten yazılımcılar tarafından olmazsa olmaz diye nitelendirilebilir. Çünkü e, prosedür yazmaya başladığınızda gerçekten işlerinizin çok daha kolaylaştığını ciddi manada anlayacaksınızdır. E, konuyla alakalı sorularınızı videonun altında yorum olarak bize iletebilirsiniz. E, bize zaman ayırdığınız için teşekkür ederiz.